Baybora, ben bir çözüm yolu buldum.
Ne oldu, Çise'yi teslim mi edeceksin?
Berke Han Kafkas Dağları'nda beklemiyor mu?
Hı hı.
Kafkas Dağları şurası. Karanlık çökünce gizlice çıkıp Berke Han'ın yanına varacağım.
Olmaz.
Olmaz. Tek başına geçemezsin orada.
Baybora, babalığın yiğitliğinin önüne mi geçti yoksa?
Birlikte gidelim.
Sen burada kalıp kenti savunmaya hazırlan. Burada yürekli bir başa ihtiyaç var baba.
Söz ver. Delikanlına uyup da kendini tehlikeye atmayacaksın.
Söz baba.
Hadi.
Hiçbir yere gidemezsin.
Kusurumu bağışla Sayın Bayırgül. Senden izin almam gerektiğini bilmiyordum.
Seni bulmuşken kaybetmeye hiç niyetim yok.
Beni göndermiyorsun öyle mi?
Hayır, göndermiyorum.
Bana bu kadar kıymet veriyorsun demek.
Sırf kıymet değil. Ben sana gönlümü verdim karaoğlan. Beni gönülsüz koyup gitme. Kalıyorsun ha? Benim için. Ah!
Hayır Bayırgül'ü, gidiyorum. Senin için. Ben senin dizinin dibinde oturacak adam değilim Bayırgül. Hele durum böyleyken.
Demek dizimin dibinde oturacak adam değilsin öyle mi? Ben seni Moğol kılıcının altında geberesin diye sevmedim.
Beni seveceksen bedeli bu Bayırgül. Bunu alışsan iyi edersin.
Karaoğlan, ben de geleyim seninle.
Fikrini bile kov kafandan.
Fikrimi kovmuyorum kafamdan, anladın mı? Bana bak, bensiz hiçbir yere gidemezsin. Ben de elinin arkasında oturup tasalanacak kadın değilim karaoğlan. Sen de buna alışsan iyi edersin.
Döneceğim Bayırgül. Sen burada Baybora'yla kal.